Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in imraatun, eğer bir kadın hafet korkarsa min bali kocasından korkarsa, kadın bir kocasından korkuyor. Neyinden korkuyor? Nüşuzen, bak geçen günde geçtik, erkek karısından korkarsa, bu da şimdi kadın kocasından geçimsizlik etmesinden, ev igrazen veyahut da kocasının kendinden yüz çevirmesinden, kadın efendim işte yaşlanmış, adamından durum iyi, ne yapacak? Başkasıyla evlenecek, başkasını alacak. Evet. O zaman böyle bir şeyden kadına diyor Allah Teala, eğer korkarsanız, kocanız sizi istemiyor, geçimsizlik çıkaraktan hiç bahanelerle sizi bırakmasından korkarsanız, evet, fela günaha aleyhim, o karı kocaya günah yoktur. Neden dolayı? En yusliha beynehuma sulhan. Aralarını sulhla düzeltmesinde bir günah yoktur. Ya aralarını düzeltmesinde ne günah olacak? Buradaki olay şu. Kadının diyor mehrinden bir şeyler vererekten, hani ki hakem seçiliyor ya, hakem vasıtasıyla veyahut da direkt kocasına söyleyerekten, efendim işte benim mesela nikahımı, mehrimi şey yapma da verme veyahut da mehrim bendeyse sana vereyim, şeyimiz devam etsin. Evet, evliliğimiz devam etsin gibi durumlarla düzeltmesinde herhangi bir günah yoktur demiş. Evet. Ve sulhu hayır. Ama sulhta da hayır vardır. İyi geçinmekte yani. Ve uhsuratül enfüsü, nefisler hazırlandı, yaratıldı. Eşşuhu, cimri. Cimri yaratıldı. İnsanlar kıskanç. Cimri kıskanç. Yani her ne kadar da olsa, kadın 100 yaşında da olsa ne yapar? Kocasını kıskanır. Bunun gibi tabi erkek de karısını kıskanır. Evet. Ve en tuhsinu, eğer güzellik yaparsanız, kadın olsun erkek olsun. Diyelim ki kadın işte mehrinden almadı veyahut kocasına yardım oldu veyahut da kocası vazgeçti. Efendim, güzellik yaparsanız ve tettegû ve sakınırsanız, yani Allah'ın kanunları hükümleri uygularsanız fe inne Allah Teala kâne bimâ ta'melûn haber. Allah Teala yapmaklarınızdan haberdardır. Yaptıklarınızın haberini bu ne yapar? Yaptığınız iyilikten dolayı size sevap verir. Yok eğer efendim kadına eza cefa yaparaktan kötülük yaparsan o zaman da ceza verir diyor. Evet. Velen testadu, asla güç getiremezsiniz. Bu erkeklere efendim. Ne? En ta'dilu beynen nisa, kadınlar arasında efendim adaletli olmaya güç getiremezsin. Burada diyor ki sevgi bakımından. Sevgi bakımından. Yoksa başka yönden değil. Efendim insan ne kadar çabalasa bir çocuğunu bile, 3 tane çocuğu varsa birini fazla seviyor mesela, değil mi? Evet. Anne babasını birini fazla seviyor. Bunun gibi yani karılardan diyelim 2 tane 3 tane karısı varsa hepsini eşit sevemezsiniz. Ama diğer şartları eşit sağlayacaksınız yani. Evet.
Velev harastum, hırs gösterseniz de çabalasanız da bu konuda adalet davranamazsınız. O zaman fela temiyülü, meyletmeyin kullel meyli. Tamamını, meylinizin tamamını birine verip de diğerini diyelim bırakmayın. Nasıl? Fetezeruha, onu bırakarsınız. O efendim diğer karınızı kel muallakat, askıda kalmış gibi. Yani diyor ki ne kocalı ne kocasız. Evet, kocası var ya, kocasız. Böyle bir halde bırakmış olursunuz o kadını. Ve in tusluhu, eğer ıslah ederseniz, iyiliğini düşünürseniz, ve tettegû, işte Allah'tan korkarsanız, fe innallah, Allah Teala kâne gafur rahim, çok bağışlayan, çok acıyandır. Allah Teala bağışlar, acır. Evet. Ve in yeteferraga, eğer karı koca ayrılacak olurlarsa, geçimsizlik artık son haddiye varmış, ayrılacaklar o zaman. Yunullahu, Allah zengin eder. Kullen min saat, her birini kendi genişliğini Allah lütfundan verir. İcabında ona diyelim zengin bir kocayla evlendirir veyahut ona bir iyi kadın verir. Neyse Allah lütfundan onları tekrar başkalarını evlendirir. Evet. Ve kânallahu, Allah vasiyan hakim. Allah Teala'nın ilmi çok geniştir. Her şeyi bilir, kuşatır. Hakimen bu hikmetleri, bu kanunları bir hikmete binaen koymaktadır diyelim. Vellahi ma fis semavati ve ma fil arz. Bak yerde gökte ne varsa hepsi Allah'ındır. O zaman benim malım, mülküm, dağım, arsam var diyen ortaya çıkmayın diyorsun. Yani netice ne olacak? Allah'a kalacak bunların hepsi. Ve lekad andolsun ki vassayna, biz vasiyet ettik. Emrettik. Kime? Ellezine utul kitaba min kablum. Sizden önceki kitap ehlini emrettik. Ve iyyakum, size de emrediyor. Neyi? Enittekullah. Siz Allah'tan korkun. Allah Teala'ya karşı takvalı olun. Bir de zaman zaman biliyor, takva kelimesi böyle çok geliyor. Allah'tan korkmak, imanını kaybetmekten korkmak demektir bu kelime. Evet. Ve in tekfuru, eğer inkar ederseniz, bu kadar işte peygamber göndermiş, kitap göndermiş, buna rağmen inkar ederseniz, fe inne lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerin gök hepsi Allah'ındır. Allah'ın sizin imanınıza ihtiyacı yok. İhtiyacı olan sizsiniz. Dolayısıyla Allah'ın size ihtiyacı yoktur diyor. Ve kâne Allahu ganiyen hamide. Allah Teala çok zengindir ve hamde layık olandır demiş hocam. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Bak yine de yerde gökte ne varsa bak üç kere geldi arkaya. Hepsi Allah'ındır. Allah'a aittir. Ve kefa billahi vekilen. Vekil olaraktan Allah yeter. Yani siz vekil aramayın kendinize. Sizin vekiliniz Allah'tır. Veliniz Allah'tır. Dolayısıyla Allah'a dayanın, Allah'a güvenin demiş. Evet. İn yeşe, eğer dilese Allah Teala yüzhibkum, sizi götürür. Yani sizi helak eder. Efendim eyyühennas, ey insanlar, ve yu'ti bi aharini, başka bir kavim getirir. Yapmamış mı? Biz nice kavimler helak etmiş. Ondan da sonra onlardan peygamberle beraber kalan az kimseden yine bir kavim türetmiş yani. Evet. Ve kân olur Allah Allah ala zalike kadir. Allah Teala buna güç getirir yani. Sizi öldürüp de başka bir kavim getirmenizi götürür, getirir. Çünkü yapmış bunu.
Evet.
Evet.
Men kâne kim isterse yürüdü sevabet dünya. Dünya sevabını istiyor. Yani dünya yaptığının dünyada karşılığını istiyor. Dünya sevabı, dünya menfaati, dünya malını istiyor. Fe indallah Allah katında sevabet dünya ve ahiret. Dünya sevabı da ahiret sevabı da Allah'ın yanında. O zaman dünyanın hem dünya isteyen hem ahiret isteyen. Niye dünya isteyip de ahirette mahrum oluyorsunuz diyor.
Evet.
Ve kâne Allah Teala semihan başıra. Allah Teala çok her şeyi işiten, her şeyi görendir demiş. Sadakallahul azim.